Arkadaşlar merhabalar. AYT sınavında karşımıza çıkabilecek olan farklı konulardan farklı soru tipleriyle karşınızdayım. Sin teta artı 2 cos teta 1'e eşitmiş. 2 sin teta eksi cos teta'yı soruyor. Arkadaşlar önce videoyu burada durdurup soruyu çözmeye çalışın. Daha sonra buluşalım. Şimdi her tarafın karesini alarak işe başlıyorum. Neden? Çünkü benim bildiğim meşhur bir tane formül var. S kare artı C kare eşittir 1. Acaba bunu kullanabilir miyim diye düşünüyorum arkadaşlar. Her tarafın karesini alarak işe başlıyorum. O zaman S kare artı 4 tane SC artı 4 tane C kare eşittir 1. Hocam bunu bana vermiş ya. Peki benden ne istiyor? Yine her tarafın karesini alayım. Bu arkadaşa T dedim. 4 tane S kare eksi 4 tane SC artı C kare bunu istiyor. Bu şu demek arkadaşlar. Verilenle istenilen arasında bir ilişki kurman lazım. Bunları birbirine benzetmen lazım. Tamam, ne yapayım? Oynamam lazım şu eşitlikle. Mesela S kare yerine 1 eksi C kare yazsam. Deniyorum arkadaşlar. Örneğin 4 C kare yerinde 1 eksi S kare yazsam. Hocam neden böyle yazıyorum? Vallahi ben de bilmiyorum. Şu verdiğini denemeye çalışıyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. Peki 1 eksi C kare artı 4 tane SC artı 4 eksi 4 S kare eşittir 1. Bakın şuradaki 1 ile şuradaki 1 birbirini götürse. Şu arkadaşları da karşıya göndersem. 4S kare artı C kare eksi 4SC eşittir 4. Peki benden ne istiyordu? Aha hocam aynısını istiyor. Oo süper. O zaman 4 eşittir T kareden. T dediğimiz arkadaş ya 2 ya da eksi 2 olmalıdır. Bu trigonometri sorusu. Hemen peşine farklı sorularla devam edelim arkadaşlar. Evet, soru çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlar bu senenin favori konusu olacak diye tahmin ediyorum. Denklem sisteminin kaç kökü vardır demiş. Biz genellikle y eşittir fx tarzı fonksiyonlara alıştık. Burada x eşittir fy vermiş. Bakın grafik yana doğru. Bu aslında hangi grafik biliyor musunuz arkadaşlar? Y eşittir eksi x kare artı 9'u bir çizelim mi sizle birlikte? Eksi x kare bu. Eksi x kare artı 9 derse de bu. Doğru mu? Güzel. Peki bu arkadaşın verdiğini o zaman yazmaya kalkarsam arkadaşlar şu eksi y kare oluyor gençler. Bu da eksi y kare artı 9. Öncelikle bundan bahsetmiş olayım size.
Peki bunun yanında arkadaşlar denklemin kaç kökü vardır? Bakınız iki tane doğru düşünün. Mesela x artı y eşittir 4, x eksi y eşittir 2. Biz nasıl bu denklemleri çözüyoruz? Taraf tarafa toplarım hocam. Y'ler birbirini götürür. 2x eşittir 6'dan x eşittir 3'tür. Hatta y eşittir 1'dir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu iki doğrunun kesiştiği yerin x'i 3, y'si 1 demektir. Yani hocam, yanisi şu arkadaşlar. O zaman benim burada benden çözüm kümesi istiyor ya bu arkadaş. İstediği çözüm kümesinde arkadaşlar denklemleri ortak çözersem kesişim yerleri bana denklemin köklerini verecektir. Kısa bir özet yaptıktan sonra peki hangi denklem? Şu denklem bakın. Y eşittir 16 eksi x kare değil mi bu? Peki 16 eksi x kareyi biz şöyle çizmiyor muyduk? Hani eksi x kareyi 16 birim yukarıya öteledik. Hocam o zaman kesiştikleri yerler var ya, bunlar kökleri mi? Aynen öyle. 4 tane kökü vardır arkadaşlar. Olay bu. X kare eksi 4x artı 1 denkleminin çözüm kümesi demiş. Çözüm kümesini bulabilmek için 3 tane yöntemimiz vardır. 1. İfadeyi çarpanlarına ayır. Gördüğünüz gibi karşıdaki ifade çarpanlarına ayrılmaz. 2. Diskriminant delta yöntemi x1 x2 formüllerden. 3. Tam kare yöntemi. Arkadaşlar ben bu soruyu tam kare yöntemiyle çözeceğim. Bakın bu ifadeyi tam kare yapmaya çalışıyorum. Hani birinci ile ikincinin çarpımının iki katı muhabbeti var ya. O yüzden bu ifadeyi ben x eksi 2'nin karesi diye yazıyorum. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x'i versin diye. Hocam bunu açınca x kare eksi 4x artı 4 oluyor. Burada artı 1 var. O zaman eksi 3 yaparım. Yukarıdaki ifadeye eşit olmuş olur. Peki o zaman x eksi 2'nin karesi 3 mü oldu arkadaşlar? Her tarafın kare kökünü alırsam bakınız 2 ile kök birbirini götürür. Mutlak değer içerisinde x eksi 2 diye çıkar. Peki mutlak değer x eksi 2 kök 3 ise o zaman x eksi 2 ya kök 3'tür ya da eksi kök 3'tür. O zaman x dediğimiz 2 artı kök 3 ya da x dediğimiz 2 eksi kök 3'tür. İşte size kökleri bulma yöntemi arkadaşlar. Bu yönteme tam kare ile kökleri bulma yöntemi deniyor. Ben mesela denemede çözecek olsam şöyle çözerim arkadaşlar. Kökler toplamını ve kökler çarpımını bulurum. Kökler toplamının formülü neydi? Eksi b bölü a. Yerine yazarsak 4. Kökler çarpımının formülü neydi? C bölü a. Yerine yazarsak 1. Kökleri toplayınca 4 olacak. Bakın A gitti, E gitti, B gitti. Ya Ceyhan ya Denizli. Çarpımlarını da eşitlikten kontrol ederim. Direkt Ceyhan derim arkadaşlar.
Ki tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyon 1 bölü kök içinde x artı 2 artı x artı 1 olduğuna göre f1, f2, f3 nokta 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 f70. Bakınız paydayı gelip eşleniğiyle çarpar isem, yani kök içinde x artı 2 kök içinde x artı 1 ile çarparsam üst taraf arkadaşlar x artı 2 eksi kök içinde x artı 1 olur. Alt taraf ise arkadaşlar 1 olur. Nasıl yani hocam? Eşlenikle çarpmak demek birinci ile birinciyi çarp, eksi ikinci ile ikinciyi çarp demektir. Eksiyi dağıttığınız zaman arkadaşlar 1 olduğunu görüyorsunuz. Hocam şimdi 1 koyarsam yerine arkadaşlar kök 3 eksi kök 2. 2 koyarsam kök 4 eksi kök 3. Sizce bir diğer ne olacak? Belli ki kök 5 eksi kök 4. Böyle devam edecek değil mi arkadaşlar? Artı. Bir 69'u koyalım daha iyi görmek adına. 69'u koyarsam arkadaşlar kök 71 artı kök 70. Pardon, eksi kök 70. En son 70'i koyarsam arkadaşlar yerine kök içinde 72 eksi kök içinde 71. Bakın şimdi sadeleştiriyorum. Kök 3 ile eksi kök 3 gitti. Artı kök 4 ile eksi kök 4 gitti. Böyle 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 gidecek. Dikkat! Başta ikinci kalmışsa sondan da ikinci kalır arkadaşlar. Bunlar daima simetriktir ki öyle bakın. Eksi kök 71 ile artı kök 71 gitti. Tamamı sadeleşir. O zaman burada eksi kök 2 kaldı. Sonda artı kök 72 kaldı. Peki kök 72 dediğim 6 kök 2 midir? O zaman cevabım 5 kök 2 değil mi arkadaşlar? Hocam öyle bir şık yok ama kök 50 demek 5 kök 2 değil mi? Parabol konusu ÖSYM'nin vazgeçemediği konulardan bir tanesidir. Karşınızdaki soruda güzel bir uygulama. M noktasında bulunan füze rampası O noktasından atılan ve şekildeki gibi yerden yüksekliğinin zamana göre değişimi 24x eksi x kare olan füzeyi vurmak için konumlandırılmıştır. Buradan bir füze atılıyormuş arkadaşlar. Bu füze de onu vuracakmış. Füze kendisine eşit mesafede inşa edilen ve K ve L noktalarında bulunan eşit yükseklikteki duvarlar nedeniyle belli bir yükseklikten sonra ucundaki lazer sistemiyle fark ettikten en fazla 4 saniye içerisinde vurabildiğine göre. Şimdi bakın şurada bir duvar var ya arkadaşlar. Şu arada vuramıyor. Yani bizim şu mavi tırtıklı yerde vuramıyor. Nerede vuruyor o zaman hocam? Şu kırmızı yerlerde vurabilir arkadaşlar. Buralarda vurabilir. Hatta şurada da vurabilir. Ta ki nereye kadar biliyor musunuz? Yine şuradaki L duvarından dolayı şu pembe tırtıklı bölgede vuramıyor. Nerede vuruyor? Şu kırmızı yerde vuruyor.
Yani bizim roketimiz arkadaşlar, bizim roketimiz şuradaki kırmızı tırtıklı olan yerde vurabiliyor. Peki en fazla 4 saniye içerisinde, yani şurada vurabilir, burada vurabilir, burada, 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 burada. Bu roket gelir gelir en kötü ihtimalle şurada vurur. Ve bu geçen süre arkadaşlar 4 saniyeymiş. Sorunun çözüm noktası şurası gençler. 4 saniye ya, burası da tam simetri merkezi olduğu için 2 saniyeyi burada harcıyor, 2 saniyeyi burada harcıyor. Parabolün tepe noktası arkadaşlar. R'sini bulalım hemen. R neydi? Eksi B bölü 2A idi. Bu arada arkadaşlar türev yardımıyla da R'yi bulabilirsiniz. R'miz 12. Peki 2 saniyeyi burada harcadığına göre burası 10, şurası da 14. Yani 10'da kaça karşılık geliyor? Yerine 10 yazarsam 140'a. Demek ki şu 140 metreye yükselene kadar vurma şansı yok. 140'tan sonra vurma ihtimali var. Demiş ki O noktasından atılan füzenin vurabileceği yükseklik hangisi olamaz? 140'da vurabiliyor arkadaşlar. 140'tan düşük olan 139'da vurma şansı yok.